Sol! Sol!
Atatürk Anıtı'nda başlayan otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlama etkinlikleri daha sonra Fuar Caddesi'nde devam etti. Samsun Valisi Orhan Tavlı, Garnizon Komutanı Tümgeneral Davut Ayla ve Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkanı Halit Doğan'ın halkı selamlaması ile başlayan tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile devam etti. otuz Ağustos Zafer Bayramı töreninde konuşmalar, şiirler, Samsun Büyükşehir Belediyesi Halk Oyunları Ekibi gösterisi ile Garnizon Komutanlığı Bandosu konseri gösterileri yapıldı. Samsun'da görev yapan komandoların andı ise tüyleri diken diken etti.
Biz dağların erleri! Biz dağların erleri! Yuva yaptık göklere! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz aşarız! Engel tanımaz aşarız! Mor siyah bulutlara! Mor siyah bulutlara! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosu! Havada! Denizde! Denizde! Çölde! Çölde! Çatakta! Çatakta! Batakta! Batakta! Samsun'da! Samsun'da! Samsun'da!
Kutlamalar, öğrenciler, yaya askeri birlik ve muharip gaziler tarafından yapılan tören yürüyüşü ile sonlandı.
Çökmez omuzlardaki şeref.
İnsan davranışı
Geçiyor gök kubbenin en parlak yıldızı.
Doğrularına
Geçiyor ay yıldıza bürünmüş ordu millet.
Türk Silahlı Kuvvetleri adına Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden mezun olan ilk askeri tabiplerimiz sağlık ordumuza katılmıştır. Her zaman ve her yerde Mehmetçiğin bir nefes kadar yakınında olan